I think the girls with their nails done now. Girls with their
Sometimes I don't wanna be alive now. Sometimes I don't wanna be alive. Wait a minute, I feel like I'm in my prime now. This is all we do, you know we headed for the sky. Sometimes I don't wanna be alive now.
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'da 200 aboneye özel 4 DL çekiliş ile karşınızdayım arkadaşlar. Beni bu yolda destekleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. 200 abone olduk. Hatta 210 abone falan olduk büyük ihtimalle. Bunu özelde arkadaşlar tam tamına 4 DL çekiliş yapıyorum. Sadece yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, bu videoya like atmanız ve yorumlara da GrowID ve World Name'inizi yazmanız, bu kadar. Bu kadar yani. Like atmanız zorunlu arkadaşlar. Buna bakacağım yani. Kimin like atıp kimin like atmadığına bakacağım. Böyle yani. Çok teşekkür ederim. <laughs> Bu video bu arada kısa olacak büyük ihtimalle birazcık. Ve neden video atmıyorum bir haftadır? Çünkü arkadaşlar bayağı bir kendimi derslere kaptırdım ve bayağı bir yoğundum. O yüzden videolar birazcık gecikti. Kusura bakmayın. Bu arada lütfen kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek. Bir yeni hesabım arkadaşlar artık bu. Bu ara birazcık burnum akıyor, kusura bakmayın. Yeni hesabım bu artık arkadaşlar. Başka hesap. Erdem'inize bu arada inanmayın. Artık Erdem'iniz hesabını sattım. Artık tekrardan seyahate geri döndüm yani. Normal seyahat isminde birisi almış. O yüzden <laughs> 2 TL yaptım. Neyse, en kötü değiştiririz. Şimdi bu video böyleydi. Tekrardan beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Video <laughs> bir dakika, bir dakikalık video <laughs> olsun. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi büyük ihtimalle çekiliş bir hafta sonra falan açıklanır. 1,5 hafta sonra. Maksimum 2 hafta. Çünkü az kişi katılıyor. Onun da çok fazla kişinin katılması için açıklarım yani. Çok fazla şey yapmam. 1-2 video sonra açıklarım büyük ihtimalle onu da. Bakalım kimler kazanacak. İşte dediğim gibi eğer siz de kazanmak istiyorsanız bu videoya like atın ve yorumlara GrowID ve World Name'inizi yazmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan 200 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Beni desteklediğiniz için de çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.